Firmamız iki bin dört yılında kuruldu. Yaklaşık on yedi senedir halı yıkama sektöründe hizmet vermekteyiz. Anadolu yakasında hemen hemen her noktaya hizmet vermekteyiz. Ücretsiz servislerimiz var. Ev ve iş yerlerine en küçük noktadan en büyük noktaya kadar hizmet vermekteyiz. En uzun dört gün içerisinde teslim ediyoruz. Verdiğimiz hizmetle bütün şu andaki halı sektöründeki ekipmanlara sahibiz zaten kullandığımız deterjanlarla birlikte. En iyi temizleme aşamalarını yaparaktan müşterimize ürünlerimizi teslim ediyoruz.
Halıları servis personelleri, arkadaşlarımız müşterilerimizin evine giderek bizzat kapılarından alıyorlar. Bunları bir aplikasyon vasıtasıyla kayıt altına alıyoruz. Fabrikamıza geliyor. Gelir gelmez gece vardiyasındaki arkadaşlarımız toz alma işlemlerini yapıyorlar. Toz alma işlemleri bittikten sonra on fırçalı tam otomatik sensörlü makinemizde yıkama işlemlerini yapıyoruz. Akabinde yıkama işlemleri bittikten sonra sıkma işlemlerini yapıyoruz. Sıkmadan sonra kurutmaya alıyoruz. Kuruduktan sonra halılarımız tekrardan hava alma, yön tarama işlemlerini gerçekleştirdiğimiz bir makineden geçiyor. Bu makineden geçtikten sonra tekrar masaya yatırılıp kalite kontrolleri, parfümlemeleri yapılıp tekrardan poşetlenip müşterilerimizin evlerine servislerimizi yapıyoruz. Bilinen bir yanlış, stor perdeyi yıkanmaz diye biliniyor ama biz stor perdeyi güzel bir şekilde yıkayıp teslim edebiliyoruz.